Antalya Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi tarafından yürütülen Antalya İlinin Kaynak Bazlı Stratejik Gürültü Haritalarının Oluşturulması Projesi'nin ikinci toplantısı on beş Şubat tarihinde Büyükşehir'de gerçekleştirildi. Toplantıda on dokuz ilçede stratejik gürültü haritalarının oluşturulması ve bu haritalar neticesinde eylem planının hazırlanması hedeflendi.
Gürültü haritalarının temel amacı akustik raporlar ve çevresel gürültü değerlendirme raporlarının sonuçları esas alınarak insanlar üzerindeki çevresel gürültünün maruziyet katsayılarının belirlenmesi ve belirlenecek olan bu gürültülerin insan üzerindeki etkilerini minimize etmek amacı ile oluşturulacak olan stratejik planların ortaya konulması temel gayeyi oluşturmakta. Temel amacımız özellikle ilçe bazlı meydana gelebilecek karayolları, eğlence mekanları ve ticari alanlardan oluşabilecek gürültü miktarlarının ve gürültü etkililiklerinin ortaya konulması oluşturmaktadır.
İlk projemiz iki bin on iki yılında Antalya Büyükşehir Belediyesi ile başlamıştı. O zaman e, Antalya Büyükşehir Belediyesi ilk gürültü haritasını hazırlayan ve gürültü haritası onaylanan il olarak e, tarihe geçmiş diyebiliriz. iki bin yirmi yılında yaptığımız yeni bir sözleşme ve proje başlangıcı ile birlikte tüm Antalya ilinin on dokuz ilçesini kapsayan daha geniş kapsamda bir gürültü haritası hazırlanması çalışması gerçekleştirilecek. Hem mevcut haritamız güncellenmiş olacak hem de daha önce haritası hazırlanmamış, dahil edilmemiş ilçeler bu proje kapsamında değerlendirilecek.
Antalya için çalışıyoruz.